Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. <laughs> Ay. Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. <laughs> Mızıldı mı? çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. <laughs> Tabii ya. Çünkü iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına. Daha bir fikir. Ne sandınız? Benim her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala. Bana afet olsun. Ay, i̇yileş. Görünüşe göre iğneler tek sorun değildir. Tadı çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kabul zaman. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Ben de. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Tekrar dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma yerilmiş? Çünkü o benim. Köreyi üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık lezzetli. Hmm. Ama çok işte açıcı. E yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece <laughs> sen kaldın. Tabii ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçinde sayılamayacak kadar çok malzeme var. Bu bir masal <laughs> resmen. Ağzımda eriyor. Ne damlıyor. Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun sandviç de benim olsun. Clarissa'nın yemeği ne yaptığına baksana. Seni pislik. Bunu nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani onun hakkınız yok. Yani onun hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş bahsetmeye karar verdin mi pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Hmm. Hmm. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? <laughs> Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar <laughs> iç ben <vereceğim. gülüyor> Bak ne kadar lezzetli bir pasta. <laughs> Ne var bende? O Kore erişteleri. Bu garip What? ama muhtemelen lezzetidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. <laughs> İlk ben olacağım. <laughs> Kamurda ama pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Okay. Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse bilimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Peki İşte işte meyvelerin. Al bakalım. <laughs> Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar görün. Ama şimdi tüm meyveler benim bebebe. <laughs> Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Nereye sıra sende? Tabii ya ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya onlar üçgen şeklinde. What? Ve tüm üçgen benimdir. What? O yüzden pijamı hemen bana ver. Hayır vermeyeceğim o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır benim. Bırak onu. Ay. <laughs> Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. <laughs> Ama pizza hala benim. Anladın mı? <laughs> hmm. Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu be. Bunu suçuyla gidersin. Senin yüzünden pizza mı düşürdüm? <laughs> Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen gel şunu. Umarım iyi yerine olur. <laughs> Biz bu bir işte içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki. What? Peki kimin suçu bu? <laughs> Mary. Her şey o kızı. Baksanıza eliseler böyle çok da kötü değil. <laughs> Hoşuma gitti bile. Kuru <laughs> <Burada> elbise <laughs> <de> yiyor ya. What's the matter with you? Kapakları <gülüyor> 3, 2, bir sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Hubba hubba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yaklaşacağım. Ama bunu hepsini bir tanecik yapacağım. Bu nedenle bu lezzetini farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Ay, tüm içinde, saç içinde. İğrenç. <laughs> Neyse ki de harikaydı. Tamam. sıra sende. Okay. Sonunda tüm gün skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Şekerlere bayılırım. Parlak <laughs> çok lezzetler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmekte <laughs> sağlamıyorum ki. Bakın ne yapıyorum. <laughs> bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kavrulacağız. Yeter. Kes şunu. Ah, kapçı. Ay, istemeden oldu. Affedersiniz. Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de skizosu yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarice hal tüm borcum var. On. Yok <laughs> Tamam deneyebilirim. Dinlesin de Havuçlar çok lezzetli. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim. Cool. Hey, Aa, what? bir şey oluyor. Aa, bu zehirli havuç da. Ben kötü bir davşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Davşan <laughs> saldırısı hadi gidelim. Korkaklar <laughs> bu sadece bir maskeydi. What? What? <laughs> <laughs> Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze meriç kavafılları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman biber var. Ayrıca çok büyük. Oh, var canına. Oh no. Öyleyse sen başlayacaksın. Tamam. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam umarım her şey yolunda gider. Bu okay. yeterli değil. Tekrar ısıt. <laughs> Kahretsin. <gülüyor> daha fazla Ay, yine ya. yap. Yedim, yedim, yedim. Belki yeter artık. Zaten kendim kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. Tamam yanıyorum yardım edin. Ama bizi yakma. Sanırım de ben çana verdi. Diyebilirim. Ah, batlım. Bunların hepsi köleyse yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ha, ben mi yiyeceğim onu? Gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al bir karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse <gülüyor> yiyebilirim. <gülüyor> Of ya yine hiçbir şey kalmayan tek şey benim. Ne <laughs> böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de, de çok şanssızız. Ne? Aa bende de mi sarımsak var? Tanrım kusacağım, çok kötü. Kızlar çok şanslısınız, sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Bacım da sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırtamayacak bile. İzleyin mi İğrenç. Bu iğrenç. Artık kokacağım. Hayır artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Hep sokacaksın. Kur'anlar böyle. Daha sonra fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazın bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını. Sarımsak zamanı. Tamam. Her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte. Hayır açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte. Hazır. Sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kutu oldum ya. Evet bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakın şimdisen yulur. Tabii bende birkaç tane var. Süper. Teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu. Koku bitti. Aynen güzel kokuyor. Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın. Şimdi bu sarımsak değil. Gerçek bir kolye bu arada çok güzel. Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi ondan ne kadar sallanırsan sallan. Yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Ya biraz farklı bir şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir bardağa ihtiyacım olacak. Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulmaya yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım. Hey, iğrenç. Kabuksuz da iğrenç. Oh, hey, odanın her tarafına yayıldı bu koku. Evet, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak. Gerçekten işe yaradı. Meri hala kokuyor. Hissettin mi? Evet ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Spray bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika. Evet, gerçekten. Gerçi şu spreyin tadı sarımsaktan durum bile durum. kötü. Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Ne de şimdi senin sıran. Ay. Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet. Deneyeceğim. Ah. Hey, bak ne range. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız. Hey, Hiç şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum. Oh no. What? Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. Hey. Excuse me. Evet, bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi sizi de cehennem bekliyor. <laughs> Ay Daha Derhal iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii akvaryum. Hayır çıkın beni buradan lütfen boğuluyorum. Oo. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. da rahatlayabiliriz. <laughs> Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekranına bile sığmıyor sende mi daha fazlası var güldürme beni kol işlerden kulemi gördün mü sessizce kıskanın kızlar evet Leyla kesinlikle en şanslısın ne olmuş yani? ama önce ben çibirledim ne kadar lezzetli geriye kalan tek şey şeyi halletmek hazır Çek bir darbeydi süper Bundan çok daha havalı olan şey kol içme sıram. Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor. Of çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli. Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir bedim var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis. <laughs> resmen. Hey. İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Oh. Ne neyce ama. Oh. Çok iğrenç. Hadi ama kızma. kolaysa eğsen iyi olur. Tabii ya bu gerçekten harika. <laughs> tamam anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'ne ne işi var? Oraya ait değil. Ne yapıyorsun? <laughs> Neredeyse özlüyorduk. Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadının çıkarmanın tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor? <laughs> Kendim de bilmiyorum. Ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor. Hey! Oh. Vay wow, canına. Evet gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika. hey. Hoşuma gitti. Hey. Nere çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. Bir iki üç. Neyse çok işte. Ben sadece bir tane var. Bu haksızlık ama. Hey. Bendeki nere gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim size bir tane olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim. Önce onu kesmeliyim. Sadece bize dokunma. Endişelenmeyin. Ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Şimdi tüm bu çekirdekleri oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya olmuyor. Anladım. Sadece bir lazım. Deneyelim. Evet. Vay ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın bu sadece mükemmel bir şey seyrektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor. Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı. Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin. Bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri tohumları yemek. <laughs> ah, muhteşem. Meryem şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda. Peki narın nasıl açacağım? Çok sert. Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs> i̇şte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim. <laughs> Vay canına. Bu ne güç? <gülüyor> <gülüyor> Gerçekten çok ürkütücü görmüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz enfes resmen. Ay acıtıyor. Önemli değil tab edersin. Dişlerini görmeliydin. Olar nar kendisi kadar kırmızı. Gülmeyi bırak ye hadi. Tabii ya hala bir sürü narım var. Nere şu şeyi bana ver. Acil. Aa, hangi şeyi? Ne laftal olma bıçak. Bıçak ihtiyacım var. Ha, hemen öyle söyleyebilirdin al. Teşekkürler. Şimdi nara kesebilirim. Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama. Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük. Vay canına üzerine bir nar koymamız gerekiyor. Ve aşağıya bu bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Evin emin inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadın mı? Ama ne meyve suyu. Çok lezzetli olmalı. İnanılmaz. Ee, Ay, ama çok ekşi. Ama işin ben sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın. Sen delisin ya. İşte Billy. Çok lezzetli ve sağlıklı.